yirmi beşinci yılın üçüncü Ekim'inde H B O Max'te Türk dizisi Kaosun Anatomisi'nin ikinci bölümü yayınlanacak ve ilk bölümün dramatik hikayesini sürdürmeye devam edecek. İzleyici, hayatını sınırda olan insanları kurtarmaya adayan genç doktorun dünyasına tekrar dalıyor. Kahramanın kız kardeşiyle yaşadığı trajedinin ardından, onun içsel mücadelesi güçleniyor. Artık uzun süredir cevapsız kalan sorulara yanıt arıyor. İkinci bölümde, suç dünyasıyla bağlantılı olayların onun iç dünyasını ve meslektaşlarıyla ilişkilerini ne kadar derinden etkilediği netleşiyor. Ana karakter, geçmişteki kararlarının sonuçlarıyla yüzleşiyor ve adaleti sağlamak için sonuna kadar gitmeye karar veriyor. Olaylar tırmanıyor. Kız kardeşi daha büyük bir tehlike içinde, meslektaşları ise bölümde bir tehdit olabileceğini fark ediyor. Kahramanın attığı her adım planlı ve tehlikeli ama zorluklar onu durduramıyor. Yeni kişiler ve beklenmedik müttefikler, insan doğasının farklı yönlerini ortaya çıkarıyor ve onur ile sadakatin korkudan daha güçlü olduğunu gösteriyor. Senaristler psikolojik dramayı ustalıkla ilerletiyor ve izleyiciyi ahlaki seçimler dünyasına çekiyor. Harika kamera çalışmaları, müzik ve sahne kurgusu izlemeyi hem sürükleyici hem de duygusal olarak yoğun kılıyor. Kaosun Anatomisi, izleyicinin dikkatini çekmeye devam ediyor ve kahramanla birlikte sırları çözme isteği uyandırıyor, karakter gücünü ve tehlikelere karşı koyma kararlılığını sergiliyor.